Evet arkadaşlar merhaba. <laughs> Yine güzel bir dalış gününden herkese selam. Alper suda şu anda yine badili dalış yapıyoruz. Ee, şöyle kamerayı bir çevireyim. Kendisi yine güzel bir balık aldı. Evet görüyoruz arkadaşlar. Yine yine Marmara'da tahmini beş buçuk altı kilo civarlarında güzel bir sinarit.
Altı kilo.
Kaç metrede vurdun Alper? Derinlik ne kadar?
yirmi iki nokta altı.
yirmi iki nokta altı. Güzel bir derinlik. Güzel bir balık. Evet, tüfek nerede? Evet. Ama
Çift kelebek budak şişli.
balığı görüyoruz. Oo.
Bak hala çekiyorum.
Çok güzel bir balık. Yalnız şişi çıkarmamışız. Şişi çıkardıktan sonra tekrar. Evet, devamı olacak mı Alper bunun? Evet.
Durdurdun mu?
Yok, devam ediyor.